Bomba sahneleriyle gündeme oturan Gaddar analizime hoş geldiniz. Bu videoda Dağhan Enver ortaklığından, ölecek olan düşman karakterden, yeni gelecek düşman karakterden, Gaddar'ın erken final konusundan ve diğer tüm detaylardan bahsetmeye çalışacağız. Haydi başlayalım. Yağmur'un kaçırılması herkesi teyakkuza geçirecek. Tabii en dikkat çeken olay Dağhan ile Enver'in ortak bir yola girmesi olacak. Dağhan kardeşi, Enver ise bebeğini taşıyan kadın için birlik olmak zorunda. Birbirlerine muhtaç olan ve başka şansları olmayan iki ortak aksiyon dolu anlar yaşayacak. Öncelikle hastanenin önünde yaşanan çatışma polisin yani Gürkan'ın olaya dahil olmasına neden olacak. Gürkan olay yerine geldiğinde Dağhan'a işlediği cinayetten dolayı gözdağı verecek. Her zaman ensesindeki nefes olduğunu hatırlatacak. Enver ise olayın sıcağıyla ani kararlar alacak ve hemen babasının karşısına dikilmek isteyecek. Fakat Enver tek başına bu işin üstesinden gelemeyeceğini kısa sürede fark edecek. Dağhan Yağmur'un nerede olabileceğine dair bilgileri Ekber'i çok iyi tanıdığı için Enver'den alacak ve böylelikle birleşen güçler sayesinde Yağmur'un sağ salim kurtulması an meselesi olacak. Enver karakterinin bundan sonra tabiri caizse yüz seksen derece dönüş yapması, artık kötü işlerden elini ayağını kesmesi bekleniyor. Eğer doğru yolu bulan bir Enver Baltacı görürsek bu yeni bir karakterin de diziye dahil olması demek olacak. Çünkü Ekber'in safı zayıflamış olacak. İleriki bölümlerde Ekber'e güçlü bir ittifak gelecektir diye düşünüyorum. Geçmiş bölümlerde benim tanımadığım bir sürü oğlum var diyen Ekber'in herkesten gizli iletişimde olduğu çok güvendiği bir oğlu hikayeye dahil olabilir. Bunun heyecanı bir yana üç bölüm sonra ölecek olan düşman karaktere gelelim. Davut hastaneye kaldırıldı fakat ölmeyecek. Davut için aile bireyleri artık daha hassas davranacak. Hatta Fatma ile de arası bu sayede düzelebilir. En hassas hamle de Dağhan'dan gelecek. Davut'un alacaklısı Japon dokuzuncu bölümde ölerek diziden ayrılacak. Ama Dağhan durduk yere Japon'u öldüremez. Sloganı hatırlayalım. Gaddar kötüleri haklar. Davut borçlu olduğu için haksız diyebiliriz. Bu sebeple ileriki bölümlerde Japon'dan zaten hali hazırda hasta olan Davut'a karşı sert bir hamle bekliyorum. Bu sayede Japon mağdur konumundan çıkacaktır ve Dağhan'ın yalnızca müdürün gösterdikleriyle mahallesindeki mağdurlardan sonra en başından beri var olan aile zaafının depreşeceğini, Japon'u haklayacağını düşünüyorum. Gaddar'ın final konusu ve eleştirilerime gelmeden önce renkli kişiliğiyle hem soyut bakımdan dizideki eğlence boşluğunu hem de somut bakımdan Dağhan'a dost boşluğunu kapatan taksici Mesut'a gelelim. Sadece kendi başına Dağhan'a yardım etmeyecek olan, aynı zamanda taksi durağındaki ünüyle de belli bir kalabalık çevresi bulunan Mesut'un aşk hayatını izleyeceğiz. Mesut'un Şengül'le ilişkisi olacak diye tahmin ediyorum. Her ne kadar Oya tarafından Dağhan'a kışkırtılsa da Aydan gerçeği onun kendi hayatını ve seçimlerini sorgulatacak. Önümüzdeki bölümlerde kendi duygularıyla baş başa kalacak olan Şengül, Dağhan'a karşı duygusal bir bağ hissetmediğinin farkına varacak. Mesut ile yeni bir yola yelken açacak. Son olarak dizinin erken final konusuna ve eleştirilerime gelelim.
Reytinglerin beklentinin altında kalması, yüksek olmaması sebebiyle final dedikoduları ortaya çıktı fakat bu haberler asla gerçeği yansıtmamaktadır. Evet, reytingler yüksek değil ama düşük de değil. An itibariyle Türk televizyonlarının en çok izlendiği ve en çok dizisi bulunduğu cuma günleri yayın hayatını sürdüren bir dizi için bu derece radikal bir haber ve karamsar hava yaratmak hiç adil değil. Zira aldığı reyting ve elinde bulundurduğu kemik kitle her daim iddiasını sürdüren, reyting yükselmesi konusunda potansiyeli bulunan bir dizi Gaddar. Peki neden reyting konusunda sorun yaşıyor? Arası getirin, iş çözülsün demek bütün yanlışıyla bir kenarda dursun, genel izleyicinin şikayette bulunduğu konu Şengül Dağhan entrikası ve sevilen önemli ana karakterlerin dizideki ağırlığı. Nihayet bu hafta seyircinin eleştirileri karşılık buldu. Geçmiş bölümlerdeki tek sahnesiyle kraker yiyen büyük potansiyelli kurt ve görev verip ortadan kaybolan müdürün ağırlığını hissettik. Umarız devamı gelir. Şengül Dağhan entrikası yine sürdürüldü fakat analizimde bahsettiğim gibi Mesut karakteri bu işe son verebilir. Ayrıca elbette ki dizilerin uzun süresi bu tür hikayeleri doğurabilir. Fakat Dağhan'ın evinde kalırken sadece bir somun ekmek yiyerek yük olmamaya çalışan Şengül'ün Oya'nın dolduruşundan başka kendisine karşı hiçbir zorlamanın bulunmadığı bir sahnenin akabininde dönerciye gidip aşırı istekle yemek yemesi durumu basite indirgedi. İster istemez bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu dedirtti. Gündeme dair yazılan senaryonun derinliği tarzında güzel hikayeler izleme temennisiyle Gaddar dizisine bol şans diliyoruz. Videomun sonuna geldik. Sizlerin de görüşlerini muhakkak yorumlara beklerim. İyilikle ve sağlıcakla kalın.